Evet, iyi günler diliyorum değerli veliler. Mustafa öğretmenimle bugün Hakkari İlkokulu'nda bir yazar öğrenci buluşmasında sohbet ediyoruz. Ee, kitap üzerine, kitap okumanın önemi üzerine e, görüş alışverişinde bulunduk. Tabii eğitimin en büyük açmazlarından biri e, kültür yanının eksik olması. Müfredatın, bilgilerin e, öğretilmesinde, e, aktarılmasında e, bütün kanallarımız açık, bütün e, zorluklar bir şekilde bertaraf ediliyor. Eğitimde araç, gereç sıkıntımız hiç e, yok neredeyse. Ama çocuk okurun yetişkin okur olmasındaki o zaman dilimi, aradaki o zaman farkını kaldırmanın uğraşı içindeyiz yazar ve şair olarak.
Evet.
Okuma kültürü neden önemli? Bütün eğitimciler, akademisyenlerin uzlaştığı bir konu var. Kitap okuyan çocuk okuduğunu daha iyi kavrayabiliyor. Sınavlardaki soruların cevaplanma süresi daha kısa oluyor ve sorunun içindeki istenilen metnin içindeki incelikleri de daha erken fark edebiliyor.
Aynen, evet.
Bu da kendisine bir adım diğerlerine göre, kitap okumayan öğrenciye göre bir adım önde olmasını sağlıyor.
Aynen.
Artık soru metinleri de buna göre hazırlanıyor.
Hı hı.
Hem eğitim, örgün ilkokul, ortaokul, lise hem de üniversite sınavlarındaki soru sorma tekniği de artık kitap okuyan öğrenciye çok büyük avantajlar sağlıyor. Bu nedenle kitabı hayatında tutan, kitabı hayatına dahil eden her birey, her öğrenci mutlaka başarılı oluyor.
Evet.
Bunu eğitim camiamızda da görüyoruz, sosyal hayatın içinde de görüyoruz. Bizim görevimiz şair ve yazar olarak eğitimcilerle birlikte anne babaya bu anlamda bir destek sağlamak, bu anlamda onların e, e, öğrencileri yetiştirmedeki çabalarına katkı sunmak da bizim bir sorumluluğumuz, görevimiz.
Evet.
Bu nedenle ben hep e, söylüyorum, kitap okuyan toplumlar başarılı. Siz de baktığınızda dünyada kitap okumayı seven bir toplumun başarılı olmadığı dünyada görülmedi.
Evet. Hı hı.
Mutlaka e, başarılıdır, kendi içinde iç barışını sağlamıştır. E, hümanist bir dünya görüşü vardır o insanların, paylaşmayı bilirler. Adalet, merhamet, vicdan duygusu, empati duygusu kitap okumayla gelişir.
Evet.
Yani öğrencilerimize yapacağımız en büyük iyilik, değerli velilerim, e, kitabı ona hediye, kitabı da hediye ettiğiniz nesneler arasına koyun.
Hı hı.
Yani öğrencileri can bebeği, gözünüzün bebeği onlar, canınızın parçası, incilmesini istemiyorsunuz. En iyi şartlarda, en iyi yerlerde görmek istiyorsunuz. Ama onlara aldığınız bir kıyafetin en pahalısını seçerken, markalısını seçerken onlara kitabı da hediye olarak alabilmeyi, hediye de, kitabı da onların önemli günlerinde, yaş günlerinde kitap hediye etmeyi de bir gelenek haline getirmek lazım.
Hı hı. Evet.
Kitap kütüphanelerinde, evin, evler, evinizin küçük bir bölümünde yirmi otuz e, kitaplık da olsa bir kütüphane olması o çocuğun e, yararına olacak. Yapılan bütün araştırmalar da bunu gösteriyor. Mesela evinde otuz tane kitap olan, otuz kitaplık bir kütüphanesi olan bir çocuk e, diğer çocuklara göre yapılan araştırmalarda e, diğer öğrencilere göre yedi yıl, şey üç buçuk yıl daha fazla eğitim görmüş oluyor.
Hmm.
Yani eğer otuz kitaplık bir kütüphane evinde otuz kitaplık küçük bir kütüphanede büyümüş bir çocuk e, mezun olduğunda, hayata atıldığında öğrenim süreleri hesaplandığında otuz kitap olan bir çocuğun evinde otuz kitaplık bir kütüphanesi olmayan bir çocuğa göre üç buçuk yıl, dört yıl daha fazla eğitim aldığı ortaya çıktı.
Oo.
Yani evinde küçük bir kütüphanesi olan çocuk olmayana göre eğitim hayatını daha uzun sürdürmüş.
Hmm, evet.
Yani yüksek okul okumuş, üniversite okumuş.
Evet. Aynen.
İşte bu da bir şey, ölçü.
Evet evet. O da bir birikim.
Bu nedenle birikim, bu nedenle ben çocuklarımız her şeyin en güzeline e, layık ama lütfen kitabı, kitap okumayı, kültürü, estetiği, sanatı da onların hayatına katmaya çalışın.
Hı hı.
Yazarlarla tanıştırın, e, resim sergilerine götürün, tiyatroya götürün. Kitap okuma kültüründe onlara kitap yaş gruplarına göre, öğretmenlerimizin tavsiye ettiği ve onların yaş grubu, grubuna göre olan kitaplardan da mutlaka alın, hediye edin.
Evet. Evet.
Yani kitabı çocuğunuza bir e, hediye aracı olarak verin ve onun e, para biriktirmesini, e, küçük bir kumbarasının olmasını ve onunla da kendine kitap almasını e, tavsiye edin.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.